Efendim bugün muhteşem bir organizasyon yapıldı ve bu muhteşem organizasyona muhteşem firmalar davet edildi, geldiler. Tabii bu firmalardan biri de Adapazarı kökenliymiş öğrendiğimiz kadarıyla. Tamamını bir öğrenelim. Hoş geldiniz memleketinize mi diyelim?
Evet, teşekkürler, hoş bulduk.
Evet. Biraz kendinizi tanıyayım ve nedir efendim bu işin hikayesi, nereden nereye geldiniz özetle?
Hikayesi, bir on altı yaşındayken dayımın yanında çalışıyorduk. Ondan sonra, eee, kendimize açtık. Şu anda İstanbul'da iki tane şubemiz var. Bu şekilde.
Kaç yılında buradan gittiniz?
Buradan iki bin on altı yılında gittim.
Bu işle ilgili mi gittiniz?
Aynen öyle.
Burada başladınız, buradan gittiniz.
Burada başladım. Buradan, e, İstanbul'da Kadıköy'de, şu anda da Bağdat Caddesi'nde de, e, bir şubemiz oldu. Sakarya'da da, çünkü Sakarya halkını zaten tanıdığımdan dolayı, e, burada atölye açmaya karar verdik. Burada çocuklarımla birlikte, üç tane çocuğum var. İki oğlum, bir kızım.
Allah bağışlasın.
Onlarla birlikte, e, bu işi götürüyoruz. Bir ş-, şubede bir oğlum sorumlu. E, diğer e, caddedeki şubede de kızım sorumlu. Küçük oğlum da benle birlikte, o da İtalya'da tasarım okudu.
Harika.
Ben, e, tabiri caizse alaylı dendiği gibi ben o şekilde. Ve Amin.
Alaylılar daha başarılı. Ben de alaylıyım.
<laughs> Evet, öyle. Öyle, e, şeyim. E, şu anda burada da, e, Feyza Hanım'a ayrıca teşekkür ediyorum. E, Feyza Hanım bize bir davette bulundu. Böyle böyle hani bir defilemiz olacak, şey, e, Feyfest şeyim, e, olacak diye. E, gelir misiniz? Biz de tabii ki dedik. Kendi memleketimiz, şeyimiz. O yüzden de buradayız bu akşam. Elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Harika. Peki ürünleriniz genelde nereye gidiyor? Nerede pazarlıyorsunuz?
Bizim ürünleri yurt dışında şu anda yok.
Türkiye mi, dışarıya da var mı?
E, yurt dışında şu anda değil ama öyle projelerimiz var. E, daha çok İstanbul ama yurt dışından tabii ki müşterilerimiz şu an, e, bütün şey sosyal medyada olduğu için, e, bir de tasarımlarımız benim birazcık farklı. Bohem tarzı da var. Daha farklı olduğu için yurt dışından da müşterilerimiz geliyor. Ama yurt dışında başka şubemiz yok. İki şubemiz var. Ama düşünüyoruz ileriki zamanlarda.
Harika. Yakışır. Adapazarlara yakışır.
Evet.
Sizin buradaki firmanız?
Firmamız Mesemias.
Evet. Yükseleceğim. Evet, harika. Başarılı olun diyorum. Devam etsin başarılarınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Daha da büyümenizi diliyorum.
Amin inşallah.
Kotom da Sakaryalı biliyorsunuz.
Herkese. Evet evet. O bayan evet.
Onlar da benim çocukluğumdan tanıdığım sevgili Gülden kızım ve babası zaten abim benim.
Tan evet evet öyle.
Öyle sayılır.
Evet biliyorum.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılarınızın devamı olsun.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Çok teşekkürler.
Bu arada